Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, İsrafın birinci bölümünü anlatmıştık. Şimdi ikinci bölümünü anlatıyoruz. Yine Yüce Rabbimiz Araf suresi otuz birinci ayet-i kerimede Ya beni Adem'e huzu zinetekum diye başlayan ayet-i kerimede ey Adem oğulları, her namaz kılacağınızda güzelce giyinin, yiyin, için fakat israf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez. Yine Abdullah bin Amr radıyallahu anh şöyle demiştir. Bir gün Sa'd bin Ebu Vakkas radıyallahu anh abdest alırken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun yanına uğramıştı. Bu ne israf buyurdu. Sa'd abdestte de mi israf olur diye sorunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evet, akan bir nehirde bile olsan israf olur diye cevap verdi. Fetvamıza gelince değerli kardeşlerim, kabir veya türbe yaptırmanın hükmü nedir? Kaybolmalarını önlemek üzere gösteriş ve israftan uzak kalarak kabir yapılmasında mezarların baş uçlarına üzerinde ölenin kimliğini belirleyen ifadelerin yer aldığı sade bir taş ve benzeri levhaların yerleştirilmesinde dinen bir sakınca yoktur. Sahabilerden Osman bin Maz'un radıyallahu anh ölünce cenazesi o günkü, o günkü Medine'nin dışında gömülmüştür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Osman'ın mezar yerini belli edecek bir taş istemiş ve getirilen taşın mezarın başına koyunca bununla kardeşimin kabrini işaretliyorum. Ailemden ölenleri bunun yanında defnedeceğim buyurmuştur. Bu hadis-i şerifte Ebu Davud'da geçmektedir. Ancak kabirlerin bir iki karıştan yüksek yapılması, üzerlerine bina veya kubbe inşa edilmesi, kabir taşlarına kimlik bilgilerinin ötesinde aşırı övgü sözlerinin, ölümden ve kaderden şikayet eden ifadelerin yazılması uygun değildir değerli kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.